Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyenlerim, bugünkü kısa sohbetimizde sizlerle insanın değeri üzerinde biraz konuşmak istiyorum. Allahu Teala birçok varlığı yaratmıştır. Daha doğrusu varlıkların hepsini Allahu Teala yaratmıştır. Bu yaratılanların içerisinde görelim veya görmeyelim, bilelim veya bilmeyelim, eskilerin deyimiyle on sekiz bin alem diye ifade edilen, Kur'an'ın ifadesiyle de Elhamdülillahi Rabbil Alemin, alemlerin Rabbine hamdolsun buyrularak Allah'ından başka bütün varlıklar alem olarak ifade edilmektedir. Bunlar melekler olabilir, yeryüzündeki hayvan, nebatat olabilir, insan olabilir. Bunun dışında başka yerlerde belki diğer varlıklar mahiyetini idrak edemediğimiz bunlardan da olabilir ki ulema bunları da işaret etmektedir. Peki bunların değerleri birbirine nispetle görünen ve bilinenler içerisinde ne ilendir? Bu noktaya baktığımızda Kur'an-ı Kerim Rabbimizin önce meleklerle konuşmuş olduğunu beyan ediyor. Ve izgâle rabbuke lil melâike. Rabbin buyurdu ki, hatırlayın, ben yeryüzünde inni câilun fil ard halife, yeryüzünde bir halifeyi var edeceğim, tayin edeceğim, yaratacağım, sorumluluk vereceğim buyurarak meleklere yeryüzündeki halifeden bahsetmiştir. İşte bu halife ünvanı verilen, sorumluluğu verilen varlık kimdir? İnsandır. Ve melekler bu konuda Bakara suresinde ifade edilen insanın olumsuz yönleri olan kan dökmek ve ifsad etmekten bahsederler. Allahu Teala da inni alemu ma la ta'lemun, sizin bilmediklerinizi ben biliyorum buyurarak meleklere bir imtihan sahnesi koyar.
Bundan önce Hazreti Adem'e Allahu Teala esmayı, isimleri, varlığın mahiyetini veya öğrenme kabiliyetini, öğreneceği şeyleri ona Hazreti Adem'e öğretir. Sonra da meleklere der ki, eğer doğru söylüyorsanız esmayı bana haber verin, isimleri bana söyleyin, anlatın der. Onlarsa Subhaneke la ilme lena illa ma allemtena. Senin öğrettiğinden başka bizim bildiğimiz bir şey yoktur. Seni noksanlıklardan tenzih ederiz. Ancak aziz ve hakim olan muhakkak sensin derler. Ve Allahu Teala Adem Aleyhisselam'a sen söyle der. Adem Aleyhisselam esmayı, isimleri, mahiyeti onları ortaya koyunca Cenab-ı Hak sizin bilmediğinizi ben bilirim diye ayet-i kerime Bakara suresinde devam etmektedir. Burada görüyoruz ki insanın meleklere karşı değer ve şerefi ilim ile olmaktadır. Bunun için bir tefsirde okumuştum. İlimle akıl birbirleriyle karşılıklı konuşuyorlar. Hangimiz üstünüz diye. Akıl çeşitli deliller getiriyor. İlim de çeşitli deliller getiriyor üstünlüğüne. En sonunda ilim akla diyor ki Allahu Teala kendisini tanıtırken ilim sıfatıyla, vasfıyla tanıttı. Akıl ile tanıtmadı diyor. Akıl o zaman susuyor. Bu tabi aklın değersizliğine işaret değil. Aklın ilimle beraber bulunup ama onun üzerinde ona şeref verdiğine bir işarettir. Bunun için alimlerden birisi talebeleriyle oturuyormuş. Demiş ki insanın değeri ne ilendir? Onlar da işte saymışlar, güzel yemek yemesi olabilir, güzel elbiseleri olabilir, kuvveti olabilir vesaire. En son alim hep itiraz ediyor. Hocam siz söyleyin, insanın değeri ne ilendir? O alim diyor ki insanın değeri ilim ve güzel ahlak ilendir diye bunu beyan etmektedir. O halde ilim ne kadar değerli derseniz, Maide suresinde avcı hayvanlardan bahsedilirken Allah'ın öğrettiklerinden sizin öğrettiğiniz av hayvanlarının yakalamış olduklarından yiyiniz buyururken av hayvanlarının bile öğretilmiş olması, bilgi sahibi olması onun tuttuğunun yenebileceğine, helal olduğuna işarettir. Ki hayvanları ister kuş olsun, ister diğerleri olsun, bunları da insan ne yapmakta? Öğretmektedir. O halde bütün bunlara baktığımızda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Uhud Savaşı'nda şehit olanları efendim bazen ikisini bir kabre koyuyor. İkisini bir kabre koyarken soruyor. Bunlardan hangisi Kur'an-ı Kerim'i daha iyi, daha çok biliyor? İşte işaret ediyorlar şudur diye. Bunun üzerine Efendimiz Kur'an'ı daha iyi bileni diğerinin kabirde bile ön tarafına koyuyor. Yani kıble tarafına koyuyor ki ilmin ölüde ve diride ne kadar bir şeref ve değer insana vermiş olduğunu görmekteyiz. Bunun için Rabbimiz ve kur Rabbi zidni ilma de ki Rabbim ilmimi artır buyurulmakta ve bunu bize emretmektedir. İşte bu da neyden olur? Demek ki insanın anlamaya, tefekküre, okumaya, düşünmeye ihtiyacı vardır. Mesela insanlar işte felsefe okurlar. Okumasınlar değil, okusunlar. Ama o felsefeyi okuyan insanlar Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın beyanlarından gafilseler okudukları felsefenin de onları zehirleyip veya faydalı olup olmadığını ölçecek bir idrakleri noksandır, eksiktir. Bunun için Kur'an-ı Kerim'de "Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun" de ki hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Böyle söyle buyuruyor. Mehmet Akif merhum şiirinde olmaz ya tabii biri insan, biri hayvan olarak şiiri uzunca devam etmektedir. Tabii ilim dendiği zaman neye ilim denir? İlim neyle başlar konusu da vardır. Mesela Kur'an-ı Kerim'de bir ayette فَعْلَمْ اَنَّهُ لَا ilahe illallah. Bil ki, öğren, anla, idrak et ki, oku ki, dinle ki, yani bil, nasıl bilirsen bil, Allah'tan başka ibadet edilmeye layık hiçbir varlık yoktur. İster nefsimiz, ister kadın, erkek, yönetici, yoldan çıkmış olan din adamları, eşyalar, maddeler, ay, yıldız, güneş veya başka canlılar, her ne olursa olsun ölü veya diri, ibadet edilmeye layık bir varlık yoktur. Bunun için e, ilim konusunda tevhidi öğrenmek çok önemlidir. İnne şirke le zulmün azim. Şirk en büyük zulümdür. Yani ilimden kaymadır. İlimden sapmadır. Ve bu adaleti de terk etmektir. Onun için innallâh ye'muru bil adli, Allah adaleti emreder ayetini müfessirler genellikle tevhidi emreder, yani imanı, İslam'ı emreder şekliyle de izah etmiş, açıklamışlardır. Şimdi bu noktaya baktıktan sonra şuraya gelmek lazım. İşte bu kendisine ilim verilen insan halife olarak, yani yeryüzündeki bir halife olarak ifade edilmiştir. Halife deyince bugün aklıma geldi veya şimdi konuşurken bugün de Cumhuriyet döneminde halifeliğin kaldırılmış olmasının yıl dönümü olarak bugün üç Mart'ta değil mi? Halifelik ne yapılmıştır? Kaldırılmıştır. Şimdi böyle bakıldığı zaman e, şunu da görüyoruz. Tabii halifelik nedir? Tarihte değeri nedir? Ama Müslüman bir insanın bu konuda konuşması, düşünmesi gerekir. Farklı görüşler ortaya koyabilirler lehte ve aleyhte. Fakat saltanatın kaldırılmasının akabinde Cumhuriyet döneminde bir halife seçilmiştir. Daha sonra o halifelik de ilga edilmiş, kaldırılmıştır. Zaten yolun haritası e, insanların içinde mevcut, yöneticilerin daha sonraki yıllarda İslam'ın sosyal hayata ait olan neyi varsa kaldırmışlar. Mesela işte bin dokuz yüz yirmi sekizde devletin dini İslam'dır kaldırılmış. İslam'a ait olan her şey engellenmiş. Birkaç göstermelik şey bırakılmış. Onlar da dinde reform adı altında ve özellikle de din eğitimi ciddi şekilde yara almış. ellilere kadar, kırk dokuzlara kadar din eğitimi yoktur. Var gözükse de işlevsel bir anlamda Türkiye bir çeyrek asrını dinden uzak geçirmiştir.
Buradaki tabii sohbetimiz siyasi anlamda halife olmak değil, mümin erkek ve kadınların, yani insanların halife olarak yeryüzünde yarattım seni emri ilahisi ve sorumlu kıldım. Allah'ın iradesi adına iş yapmakla yetkili kıldım şuurunu kaybedip kaybetmediğini, o makamı koruyup korumadığını, o liyakatı sahip olup olmadığını düşünmesi gerekir. Bir diğer husussa, madem ki bir halife olma söz konusudur, bir diğeri ise emanettir. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerimede emanet üzerinde özellikle durulur. Bunlardan birisi de Ahzab Sure-i Celilesi'nin son sayfasındaki ayet-i kerimede emanetin dağlara, taşlara, her şeye, varlığa teklif edildiğini, onlar bunu yüklenmekten çekindiklerini ve hamelehel insan, insanın emaneti yüklendiği beyan edilmektedir. İnsan emaneti yüklenir de liyakatını koruyamazsa tefsirler işte zalim ve cahil olur buyurmuşlardır. Hani zulüm demiştik ya şirke. Öyleyse emanet nedir? Emanet insana tevdi edilen tüm sorumluluklardır. Manevi ve maddi olarak iman bir emanettir. İbadetler bir emanettir. Yeryüzü ve eşya bir emanettir. Erkek bir emanet, kadın bir emanet, çocuk bir emanet. Bizim uhdemize verilen nimetlerin her birerleri bir emanettir. Bazıları işte kadın erkeğe nasıl emanet edilir? Halbuki emanet olma, emanet edilme insana ait değerli bir şereftir. Bunun için emanetin zayi olması diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet alametlerindendir. O da işin ehline verilmemesi, yani ehil insan yetiştirilmemesi ve oraya atanan veya sahiplenen insan resmi olsun olmasın emanetten uzak kalma meselesi ki Firdevs cennetine gidecek olanların وَالَّذ۪ينَ لِاَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ, onlar emanetlerine ve sözlerine riayet ederler buyrularak yine ve tehûnû emanâtikum ve entum ta'lemûn, Bile bile emanetlerinize hainlik etmeyin diye emanete ihanetin nifakla veya diğer kötülüklerle eşdeğerde olmuş olması müminin hayata emanet gözüyle de bir bakması gerekir. Kendisine verilen o yüce değerin, hilafet değerinin ilimle mücehhez olması ve emaneti koruyucu bir yaşantıda bulunması gerekmektedir. Öyleyse bu gerek emanet kavramı, gerek hilafet, yani sorumlu olarak yaratılmış olma kavramını değerli kılacak olan şey nedir? İlimdir. Demek ki hani insanın değeri ne ilendir dedik? İlim ve güzel ahlaktır diye alimlerimiz beyan etmektedirler. Şimdi ilim ve güzel ahlaktır deyince eğer ilimden nasip sade dünyevi ise Rabbena atina fid dünya ve ma lehu fil ahireti min halak. Rabbimiz bize dünyada ver diyenlerin ahirette nasibi yoktur diyor. Peki ne yapmak lazım? Cenab-ı Hak buyuruyor ki Rabbena atina fid dünya hasene. Dünyada güzel ver bize. Neyse o güzeller, o güzel olan şeyleri ver. Ve, ve fil ahirete hasene, ahirette de bize güzellik ver. Ve qina azabennar, özellikle de bizi cehennem azabından koru buyurulmaktadır. O halde insanın dünyada elde ettiği başarılar dünyada kalmamalı. O başarıların mükafatı ahirete gitmiş olmalı. Yani yeniden diriltildiğinde o ilmin değerini görmeli. Rabbena ebsarna, ey Rabbimiz işte biz gördük, ve semi'na, işittik, ferci'na na'mel salihan, bizi dünyaya geri gönder, salih amel işleyelim ya Rabbi. Şüphesiz biz tam tasdik ediyoruz. O gün diyecek insan. O zaman doğru inanmak ve salih amel işlemek bilgiyi gerektirir. Yaptığımız işin ef'al mükellefin deniliyor değil mi? Mükellefin, sorumlu olan, işte o halife olan insanın fiillerini bazı alimler beşe, bazıları sekize ayırmışlar. Farz, vacip, sünnet, müstahap, mubah, mekruh, müfsit, haram gibi. Bunların kendi içinde açılımları var. Yaptığımız fiiller bunlardan birine tekabül ediyor. Yani yaptığımız iş serbest bir alanda mıdır? Yasak bir alanda mıdır? Teşvik edilen bir alanda mıdır? Yahut da engellenen veya emredilen bir alanda mıdır? Bunu ne yapması lazım? Bir mümin idrak etmelidir.
Bunun için bilgi gerekiyor. Bilginin az olduğu, yeterli bilgiye sahip olamadığımız zaman da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam helaller belli, haramlar belli, arada şüpheliler vardır. Şüphelilerden kaçınan dinini korumuş olur, kendini korumuş olur buyuruyor. Ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam eşlerinden birinin bir aileyle olan problemi dolayısıyla kaynı olarak bilinen ama hakkında suizan sözleri edilen kişi eve geldiğinde eşine örtüne sen dikkat et. Yani mahremiyet sınırlarını koru. Çünkü bu kardeşin denilen kimsenin başkasından olduğu da isnat edilmektedir diye şüpheli durumda nasıl davranması gerektiğini söylediği gibi torununun ağzına giren attığı bir hurmayı bu belki zekat hurması olabilir diye Efendimiz onu torunun ağzından almıştır. Yani Peygamberimiz için de şüpheli olan, flu olan alanlar var. Bu şüpheli alanlardan da tabii bu şüphecilik bir hastalık anlamında değil, bir felsefi anlamda demiyorum. Bir şey yapacağımız zaman bir endişemiz varsa şüpheliden kaçınmalı, e, o kişiye de saygılı davranmak mecburiyetimiz vardır. O halde işte Ramazan ayını şerefli kılan hususlardan biri de unzile fihil Kur'an, Kur'an'ın bu ayda indirilmiş olması, inmeye başlamış olması. Bu da hüdellinnas, insanlık için yol göstericidir. İnsanlık için, bakın müminler için demiyor bu ayette, insanlık için hidayettir. Hidayet, Allahu Teala'nın insana akıl vermiş olması hidayetten bir nasiptir. Ondan sonra insana peygamber göndermesi başka bir nasip. Kitap göndermesi başka bir nasip. İnsanın bunları anlayarak kabul etmesi iman ayrı bir muvaffakiyet nasibidir. Hidayetin en son adımı ise cennete girdikten sonra hidayet duasını da yapabilmelidir. Elhamdülillahillezi hedana lihaza ve ma kunna linehtediye levla en hedanallah. O Allah'a hamdolsun ki o bize hidayet etmeseydi biz buralara ulaşmamız, kavuşmamız mümkün değildir. O halde Kur'an-ı Kerim'in yol göstericiliğine insanlığın ihtiyacı var. İşte bu da şunu gösteriyor. İnsanın değerini artıran Kur'an-ı Kerim'dir. Kim ki Kur'an bilmedi, sanki dünyaya gelmedi buyurulmaktadır. Yani dünyaya gelmek, Kur'an'ı bilmektir ki bu ne kadar değerli. Şöyle ifade edeyim sözümü toparlarken. Er-Rahmanu allemel Kur'an halakal insan. Rahman olan, merhameti çok geniş olan Allahu Teala Kur'an'ı öğretti, insanı yarattı. Halbuki İnsanı yarattı, Kur'an'ı öğretti diye bir sıralama yapamaz mıyız? Ama insana Kur'an'ın öğretilmesi için bir yaratılış verildiğini, Kur'an öğretiminin, yani Kur'an'ın muhteviyatının içindekilerinin öğretilmesinin insanın yaratılışıyla ne kadar ilişkili olduğu beyan edilmektedir. Bu duygularla aslında insan için vakarlı olmak denilen bu Allahu Teala vakar, Allahu Teala'nın büyüklüğünü bilmek. Malekum la tercun lillahi vakara, farklı efendim bu sitede de bir vakar başlığında vaaz olacak zannediyorum. Bir taraftan vakar ve büyük olmayı Allah'a ait görürken, diğer taraftan büyük olan Allah'ın bizi yaratması sonucunda bizim de vakarlı, haysiyetli oluşumuzu Allahu Teala istemektedir. Bundan dolayı Ramazan-ı Şerif aslında bir olgunluk, bir kemalat, bir ilim, bir idrak ayı olduğunu ve yoğun bir ilmi okuma olduğunu, ki Kur'an bu ayda hatmedildiğine göre Kur'an'ın hatmedilmesi sorumluluktur. Efendimiz Kur'an-ı Kerim kendisi okurken, başkası okurken, mesela Abdullah bin Mesud'a Kur'an-ı Kerim oku diyor. Neyse sonucu söyleyeyim, o da okuyor ama Nisa suresinde bir ayet-i kerimeye geldiğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ağlıyor ve yeterli yeterli diyor. Öyleyse Kur'an bizi coşturmalı, Kur'an bizi ağlatmalı, Kur'an bizi düşündürmeli, Kur'an bizi yerimizden kaldırmalı, Kur'an bizi değerli kılmalıdır. Kur'an-ı Kerim'i öğrendikçe mealini, lafzını, talimini, tecvidini, kulluğumuz, idrakimiz, hayata bakışımız farklı olacaktır ki kıyamet günü diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, oku denilecek Kur'an'ı, okuduğu son ayete kadar yükselecektir diyor. Yani demek ki Kur'an ilim kitabı demektir. Sünnet de o ilmin mualliminin bize yaşaması ve anlatımından ibarettir. Bu noktayı nazarda Ramazan-ı Şerif'imiz bizim değerimizin artmasına, ilmimizin artarak hilafet sorumluluğumuzu idrak etmemize ve emanete saygı duymamıza vesile olması dileğiyle Allah'a emanet olunuz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.